Velilerimiz çocuklarının bu mutlu anını görmek ve görüntülemek için hazırlar. Akademisyenlerimiz yetiştirdikleri değerlerin coşkusuna tanıklık için hazırlar. Mezunlarımıza sesleniyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Öğrenim gördüğünüz, acısıyla, tatlısıyla, hatırasıyla bir hayat geçirdiğiniz Tekirdağ'ın gökyüzüne doğru keplerinizi hep birlikte ve en yükseğe fırlatmak için geri sayımı birlikte başlatıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, şimdi!
Yolunuz açık, geleceğiniz aydınlık, yaşamınız başarılarla dolu olsun Tekirdağ Namık Kemalliler.